Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo. Burası eğlence parkı. Scoop çukur kazıyor. Küçük Kamyon Leo ve Scoop buraya dönen salıncak yapacaklar. Merhaba Leo. Çukur hazır. Kasandaki parçaları boşalt. Mavi platformun ortasına bu yeşil parçayı takıyoruz. Bu sarı kırmızı parçanın içerisine salıncağı döndürecek mekanizmayı yerleştireceğiz. Mekanizmayı bu parçalardan yapacağız. Ne kadar çok parça var. Pistonlar, motor, dişli çarklar. Mekanizmayı bu parçayla kapatıyoruz. Mor, kavisli demir çubukları. İki tane mavi kolon. Kırmızı bağlantı parçaları. Sarı ve yeşil kavisli demir çubukları. Yeşil yuvarlak parçalara uzun mavi çubuklar takacağız. Hmm, dönen salıncak henüz hazır değil. Robotlar nereye?
<laughs> Öyle sallanılır mı? Hmm, hayır. Hmm. Oturakları bulmamız gerekiyor. Leo geri gel. Buraya bakalım. Salıncak için hangileri uygun? Aa, robotlar da buradaymış. Bunlar olur mu? Hayır. Ya bunlar? Hayır. Bunlar olur mu? Evet. Onları Leo'nun kasasına yükleyelim. Hadi gidelim. Leo, oturakları salıncağa monte et. Robotlar, hadi binin. Sıkı tutunun. Başlıyoruz. Robotlar çok eğleniyorlar. Teşekkürler Leo ve Scoop.